Derin bir güvensizlik ve umutsuzluk duygusuna kapılmış insanların oluşturduğu kitleler, yapay olarak büyütülen ihtiyaçları karşılamak için sonu gelmez bir kazanma ve gösteriş yarışına itilmiş durumdalar. Adeta bir savaşa dönüşmüş ve süreklilik kazanmış bu yarış içinde kişilerin yalnızlıkları zamanla katlanarak artıyor. Akan hayat içinde insanların büyük bir çoğunluğu bütünüyle edilgen bir konuma düşmüşler. Dostluk, kardeşlik, başkalarına hiçbir karşılık beklemeden yardım etme anlamını yitirmiş. Gösteriş ve daha çok kazanma yarışı içinde insanlar özgürlüklerini ve kişiliklerini bir bir yitiriyorlar. Yalnız kalabalıkların sayısı günden güne katlanarak artıyor. Kalabalıkların içinde kalabalıklarla birlikte insanlar duygularını yitirerek adeta sürüleşiyorlar. Oysa Allah'ın insana bağışladığı iç zenginlikler, dünyevi zenginliğin yanında kişinin hiçbir zaman kavrayamayacağı ve algılayamayacağı boyutlardadır. İnsanların olgunlaşması ve iç zenginliklerinin tadına varması için bütün kaynaklarını seferber eden ve binlerce, on binlerce yardımcısıyla birlikte eğitim veren büyük gönül zenginleri vardır. Bunlar kendilerini doğruyu aramaya, doğru ile yanlışın, iyi ile kötünün sınırlarını belirlemeye adamışlardır. Büyük gönül zenginleri adeta görünmeyen bir üniversite gibidirler. Günlük hayat içinde dış çizgileriyle bizler gibi yaşayan, bizim karşılaştığımız sorunlarla karşılaşan, ancak tutum ve davranışlarıyla büyük ruh ve gönül zenginliği sergileyen Mehmed Zahid Kotku, işte bu görünmeyen üniversitelerden biriydi.
Maksat Allah-u Teala'yı bilmek. Allah-u Teala kendisini bize 99 tane ismiyle bildirmiştir. 99 tane Esma-ül Hüsna diye biz her sabah okuruz onu. O 99 ismiyle bize tanıtmıştır kendisini. Ben böyle bir Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim derken kendisinin Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken kendisinin yine Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, Maliki Yevmid derken kıyamet gününde sahibi olduğunu, dünyanın da sahibi, ahiretin de sahibi olduğunu 99 esmasıyla bildirmiştir. Bu 99 esmayı belleyen cennetliktir. Men ahsaha dehalel cennet. Bunları belleyip bunlarla amel etmek cennete girmesine vesile olur insanların. Onun için Efendimizin 40 sözünü, 40 hadisini belleyenin şefaatçisi olurum ben diyor ve ona şehadet ederim yevmi kıyamette Müslüman olduğuna diyerekten ayrıca bir de şehadeti vardır. Biz elhamdülillah bu kadar okuyoruz birçok hadisleri de fakat ezberleme ve onları belleme kabiliyetimiz yok. Ömer Nasuh rahmetullahi aleyhin 40 hadisi vardır. İsimlerini bilemedim, aklıma gelmedi. Onların hep böyle kırkar hadisleri vardır. Bursalı İsmail Hakkı'nın, efendim başkalarının hep böyle seçilmiş kırkar hadisi vardır. Şimdi okuyacağım kitapta da 40 tane hadis var. Akşamları birer tanesini okuruz inşallah. Bunlara karşı işte burada da 6000 hadis okuyoruz önümüzdeki kitapta. Bunları bellemekten aciziz, mahrumuz. Halbuki bir hadisi bir haftada ezberlemek mümkün. Bir günde ezberlenir ya, 6 günde onu tekrarlar insan, 7 gün içerisinde o hadis insanın hafızasında kalır. 40 tane hadisi bir senede mükemmel surette insan beller. 40 tane hadisi belledi mi en güzel hoca olur insan. Şimdi buradaki dersimizde Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Etedrûne mâ eksür mâ yudhilun nâsel cennet." İnsanları cennete sokan şeyin, en çok şeyin ne olduğunu biliyor musun? En çok ne sebeple insan cennete girer? En çok insanı sokan nedir? Hepsimiz bir şey deriz. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Takvallah. Takvallah. Allah'tan korkmak. Allah'tan korkmak ne demek? Allah'ın yasaklarından kaçmak. Allah'tan korkmak, Allah'ın yasaklarından kaçmak ve yap dediklerini yapmak. Yap dediğini yap, yapma dediğini yapma. Bu iki şeyin üzerinde durmak lazım. Sufudur insan, camiden çıkmaz, namaz kılar, oruç tutar, her şey iyidir. Fakat yasaklardan bir türlü kendisini kurtaramaz. Günahlardan kurtaramaz. Bu günahlara işte çeşitli sebeplerle insan dalmıştır. İçki nasıl günahsa, kumar nasıl günahsa, faiz nasıl günahsa, efendim, zina nasıl günahsa, birçok böyle günahlar var ki bunların işlenmesi bir mümin için aklı tasavvur olamaz yani. Mümin böyle şey yapamaz. Olmaz müminde. Bunun için Cenab-ı Peygamber'in burada bize ilk tavsiyesi takvallah. Allah'tan kork. Allah'tan nasıl korkacağız? Gizli bir yerdeyiz. Kimse de yok. Kimse de bizi görmez orada.
Biz orada o kabahati işleyebiliriz işte. Yok. Biz Allah'ı biliyorsak Allah her yerde bizi görüyor. Nereye girersek? Allahu ya'lemu mâ fis-semâvâti mâ fil. Yerdekini de biliyor, göktekini de biliyor. Bilmediği şey yok, görmediği de yok. Allahu bimâ ta'melûne basîr. Her yaptığımızı gören bir zat. Bir ecellü âlâ. Allah öyle bir Allah ki her yaptığımızı hem görür, hem işitir, hem bilir. Allah böyle Allah. Nereye de saklanırsan saklan, nerede olursan ol, Allah-u Teala o işlerimizi, yaptıklarımızı, iyilikleri de bilir, kötülükleri de bilir. Ve görür ve işitir. Onun için şimdi takva dendiği vakitte Allah-u Teala'dan öyle bir korku olacak ki bu korku bizi ne kadar yasaklar varsa bu yasaklardan uzak edecek, ne kadar hayırlar, iyilikler varsa, emirler varsa onları da yapmaya bizi mecbur edecek. Ezan okunduğu vakitte takva sahibi uyuyamaz. Takva sahibi uyuyamaz. Ne kadar ıstırap içinde olsa, hasta olsa, rahatsız olsa, amanın beni azıcık kaldır da şöyle bir abdest aldırıverin de şu emri ilahi yerine getireyim diye çalışır. Meğer ki bundan da aciz olur. Günah denilen şeylerin yanına hiç sokulamaz. Yani bunun için de ne lazım? Ne yapıyor? Allah Teala'nın ismini çok anmak lazım. Allah Teala'nın ismi ne kadar çok anılırsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne nispette salavat çok getirilirse, bu nispette insanın gönlünde Allah korkusu hasıl olur. Allah korkusu kolaycılık hasıl olmaz. Ya çok okuyacaksın, çok zikredeceksin ve çok salavat-ı şerife getireceksin ve Resulullah'ın izinden de ayrılmayacaksın. Bu surette gönlüne korku girer, bu korku girdikten sonra da cennet senin için hazırdır işte.
Alçak gönüllü tavırlarıyla insanları gönülden yakalar, pek çok sorunun kaynağını kimseye fark ettirmeden kurutarak doğabilecek huzursuzlukları sessizce ortadan kaldırırdı. Hoca efendi haklıyı haksız çıkaracak öfke yerine insanı güçlü kılacak alçak gönüllülüğü tavsiye etmenin yerini ve zamanını çok iyi bilirdi. Haksızlık yapmaktansa haksızlığa uğrayan olmayı tavsiye ederdi.
Kendine yeterinden fazlasıyla meşgul olmak, ahaze min haddihi ve huve lâ yeş'ur. Haberi olmadan kendi helakine doğru kendini sürükler. Haberi olmadan kendini helake sürükler. Nasıl sürükler? Nasıl sürüklerse öyle sürükler. Ben orasını bilmem. Ben orasını bilmem. Bildiğim şey, Cenab-ı Peygamber'in dediği şu söz ki Hazreti Enes radıyallahu anh'ın söylüyor. İnsan haddinden fazla çok servet sahibi olmak istiyor. Çok servet sahibi olmak için çok çalışmak lazım. Bu çok çalışmalarla çok paralar kazanınca nasıl farkına varmadan kendi helakini kendi eliyle hazırlamış olur diyor. Burasını sen hallet. Onun için şimdi bak ne güzel diyor. İttekillâh.
Allah'tan kork. Yukarıda dedi ya yine, hani cennete girmenin ilk şartı Allah'tan korku. Şimdi burada diyor ki ittekillâh haysü mâ kunte. Nerede olursan ol, nerede olursan ol ama Allah'tan korku üzerinde ol. Onun için diyorlar ki efdalül iman. Hepimizde iman var. Hepimizin imanı da birdir. Ebu Bekir Sıddık'ın imanı neyse benim imanım da odur. Ama onun imanıyla bizim imanımızı bir araya getir. Şimdi bak, yok fark var. İman denince Ebu Bekir'in imanını terazinin bir gözüne koyun. Dünyadaki Müslümanların imanını da terazinin bir gözüne koyun. Hazreti Ebu Bekir'in imanı ağır gelir. Bu neden yahu? Bunun da inandığı altı şey, benim de inandığım altı şey. Bu da ona inanıyor, ben de ona inanıyorum. Onun da amentünden, benim de amentümün arasında hiç fark yok. Ama bak ki dünyanın insanlarının, Müslümanların imanıyla Hazreti Ebu Bekir'in imanını ölçseler, Hazreti Ebu Bekir'in imanı ağır gelir. Demek ki şimdi burada diyor ki Cenab-ı Peygamber, İttekillâ haysumâ kunte. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Onun için efdalül iman, efdalül iman, en te'aleme ennallâhe ma'ke. En te'aleme ennallâhe ma'ke. Senin Allah'ın seninle beraber olduğunu bilmendir. Efdalül iman, en te'aleme ennallâhe ma'ke haysumâ kunt. Nerede olursan ol, Allah seninle. Yani Allah'ın bilgisi, görgüsü, iradesi, kuvveti, kudreti seninledir. Nereden olursan ol, karanlıkta ol, aydınlıkta ol, tenhada ol, kalabalıkta ol. Bunu iyi bilmek ve içerisine iyi sindirmek lazım. Öyleyse ittekillâh haysumâ kunte vettebi'is seyyiyetel hasene. Allah Teala çok rahim.
Hoca Efendi 1959 yılından itibaren hocalık ve yol göstericilik görevine İskenderpaşa Camii'nde devam etmeye başladı. 21 yıl boyunca bu cami bağlılıkların doruk noktasına ulaştığı, sevgi bağlarının sürekli olarak güçlendirildiği, dostluğun ve kardeşliğin en güzel örneklerinin verildiği eşsiz bir üniversite oldu.
Biliyor ki bu beşer her zaman kusurdan ari değildir. Çeşit çeşit kusurlar, günahlar yaparlar, acizdirler. Beşeriyetin iktidası, el beşer olmakla ister. Bunun için bir kabahat yaptık. Bir kabahat. Günah. Ufak bir. İttebi'is hasene. Ve hemen arkasından ona bir hasene ekle. Bir iyilik yap. İyilik yap. Sadaka ver, namaz kıl, tövbe et, istiğfar et, salat selam getir, abdest al. İşte neler yapacaksan, haseneler, iyilikler nelerse bunları işle. Bu işlediğin iyilikler, bu yaptığın kötülüğü mahveder. Ki temhuha, bu yaptığın iyilik, bu yaptığın kötülüğü mahveder.
Ve bak yine güzel. Ve halikin nas bi hulukin hasen. İnsanlarla da muaşeret diyoruz ya. Bu muaşeret bi hulukun hasen, güzel ahlakla. Bu güzel ahlakı yukarıda tarif etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünen-i seniyyesine ittibadan ibarettir. Yine buyuruyor ki, İttekillâh, Allah'tan korkun. Ve ekimis salah. Şimdi namazı da kılınız. Bakın aziz kardeşim, namaz hakkında tabii hepinizin bilgisi çoktur. Fakat namaz bütün ibadetlerin içerisinde çok hayırlı ibadetler var ya çeşitli. Oruç var, zekat var, hac var, işte iyiliklerin çoğu sadakaları var. Bu el, ayak, işte başka azalar neyse bunlara benzer. Ama namaz başa benzetilmiş. Baş olmayınca elin, ayağın nasıl kıymeti yok? Namaz olmayınca diğer iyiliklerin hiç kıymeti yok. Elin olur, başın olmayınca elin kıymeti oluyor mu? Ayağın olmuş, başın olmayınca kıymeti olmuyor. Sen hacca gitmişsin, 1000 defa git. Efendim, oruç tutuyorsun, ne kadar tutarsan tut, gece de tut istersen. Şu kadar hayır para dağıtıyorsun, dağıt, ne kadar dağıtırsan dağıt. Namazın olmadıkça hepsi boşalır. Ama ya, onlardakine yapma değil, yap ama namazı da hiç bırakma. Onun için ne diyor? İttekillâhu ve ekimis salâh. Namazda namazı kıl. Hem de akım tabiriyle. İkame et. Yani dürüst kıl namazı. Nasıl? Keenneke tera. Allah'ı görüyormuş gibi namazı. Öyle yatıp kalkmak, bazı müfsitler var. Allah diyor yatıp kalkmayı bizim şey yaparlar, beğenmezler. Bu yatıp kalkmak Allah'ın emridir. Asıl burada Allah'a ibadettir. Gaye Allah'a ibadettir. İbadet olunca da onu görür gibi Allah'a bağlanacaksın. Öyle ibadet edeceksin ki ruhun da açılsın, gönlün de açılsın.
Hoca Efendi'nin bereketli ömrünün son yıllarında sağlığı pek iyi değildi. Yine de kapılarını gelenlere açmaktan geri durmazdı. Misafirlerini cami avlusundaki evinin ikinci katında girişte sürekli sohbet yeri olan sağdaki odada kabul ederdi.
Allah'a ibadet ediyorsun, tamam. Mahlukatına acımıyorsan olmadı. Mahlukatına acımıyorsan, şefkatin yoksa, merhametin yoksa olmadı. İki hap, müsbetle menfi birleşirse lamba yanar. Birleşmeyince yanmaz. Yalnız Allah'a ibadet olmaz.
Mahlukuna da şefkat lazım. Bu mahlukuna şefkat zekattır işte. Zekatını veren insan şefkatlidir. İyice hesap edecek herkes parasını, onun parasını seneden seneye efendim fukaralara, hayır cemiyetlerine verecektir. Bunu yapamıyorsa şefkatsiz bir insandır. Binaenaleyh yalnız zekat ile de değildir insanların şeysi. Bugün mesela benim 1000 lira, 10.000 lira zekat verir ama arkasından da birçok hayırlarda birçok kimseler müracaatler gelecek. Onları da boş çevirmemek mürüvvetin iktizasıdır. Mürüvvet sahibi insanlar herkese yardımını mebzul olarak bol bol kılarlar. Binaenaleyh ekimiz salah, namazını da ikame et, vaatiz zekâ, zekatını da ver ama. Daha huccel beyt, bir de beyt, Allah'ın beyti, Kabe-i Muazzama'yı yani. Buraya da git ziyaret et, haccını yap. Neden? Bunda çok favaid var. Ne kadar fayda var? Biliyorum burada. 2 milyon insan toplanır orada aşağı yukarı. Bu 2 milyonun insanın bulunduğu bir topluluğa sen de katılırsın. Bütün evliyalar da oradadır. Zamanın kutbu oradadır. Allah'ın rahmeti de oraya iner. Binaenaleyh o rahmeti ilahiyenin içerisine girmek kadar büyük devlet olmaz. Burasını ben bilmem yanlış mı derim, bir hamama benzetirim. Nasıl kirleniyoruz, kirlendiğimiz vakitte hamama gidiyoruz, yıkanıyoruz, tertemiz oluyoruz. Binaenaleyh oraya gidip de bu cemaat-i İslami'nin arasında, Arafat'ta, diğer yerlerde beraberce bulunmakla bütün günahlarımızdan arınıyoruz, ruhumuz tertemiz oluyor. Binaenaleyh haccı yapıp da benim şu günahım da kaldı demek kadar günah yoktur. Haccı yapan insanın üzerinde hiçbir günah kalmaz. Güzelliği seyredip memlekette. Onun için büyük hamam burası. Buraya Allah cümlemize nasip etsin. Her sene gitmekte devlet şerefine yetiştirsin. Dersen ki paraları oraya niye harcıyorsun hoca efendi? Onu ben kazanmışım da burada benim ruhumun temizlenmesi için niçin mani oluyorsun? Memleketin hayırları var hoca efendi. O hayırları da o zatlar, o hayırları da herkesten fazla yine yardım eden yine onlardır. Binaenaleyh bu Allah'ın emridir. Allah'ın emrine kimse karşı gelemez. Ama diyeceksin ki bir kere, bir keredir ama onun diğerlerindeki fadaili tarife yine dilimiz kafi gelmez. Bunu elimizden gelse de her sene Allah Celle ve Ala nasip etsin de gidelim.
Yakınlarımızı ziyareti önleyen, dostlukları, kardeşlikleri örseleyen, yalnızlığı ve tedirginliği büyüten İstanbul'da İskender Paşa Camii kentin ortasında ama onun gürültüsünden uzak, sakin bir dostluk ve kardeşlik adası gibidir. Caminin bahçesindeki kuşların cıvıltılarının duyulduğu bu odada bazen uzun sessizliklerle bölünen sohbetler olurdu.
Ve berre valideyk. Ama anana babana unutma ha. Anana babana ihsan et. Onlara ikram et. Onları üzme. Onları darıltma. Onları incitme. Onların bedduasını da alma. Onlara daima hayır duasını almak için elinden geldiği kadar onlara ikram, ihsan et. Ve sıl rahimeke, akrabanı da bırakma. Yalnız anana babana değil, akrabanı da bırakma. Amcan, dayın, teyzen, halan, kimler varsa bunları da gidip ziyaret edeceksin. Yardıma muhtaçlarsa yardım da edeceksin. Vakrıt dayf. Misafirine de ikram et. Konakla. Alakoy onun evinde yedir, içir misafirine. Daha ve'mür bil ma'ruf ve nehy anil münker. İyilikle emret, kötülüklerden de insanı uzaklaştırmaya çalış. Ve zül ma'al hak. Yukarıda dedi ya, hakkı kabul et. Burada da diyor ki, hak ile daim ol. Sabit ol. Haktan ayrılma. Bugün hak üzerinde olursun da yarın dönersin, öyle dönek olma. Hak üzerinde sabit ol. Hakkı ara bul ve o hakkın üzerinde sebat eyle. Bir tane daha okuyayım, kafi gelsin. İttekil meharim. Haramlardan kork, kaçın. Bunlar birbirini kolluyor. İttekil meharim. Ne kadar haram varsa, günah varsa ki onları yazdık şimdi 1250'yi geçti. Günahların adedi. Ki bunlar hepsi haramdır. Bu haramların hepsinden kaçınmak lazım. Ki ne olur? Tekün a'beden nas. Bak ne kadar güzel, ne kadar güzel. Sen haramlardan kaçındığın, korktuğun, kaçındığın müddetçe nas'ın en abidi sensin. Nas'ın en abidi Allah'tan korkup yasaklardan kaçınanlar. Bir. Varda bima kasemallahu lek. Allah Teala'nın taksimine razı ol. Allah Teala'nın taksimine razı ol. Solcular gibi hep beraber olalım. Zengin de bir, fakir de bir olsun diyerekten kıyamet koparma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bak diyor ki verda bima kasemallah. Allah sana ne verdi? Kimisine 5 veriyor, kimisine 10 veriyor, kimisine 100 veriyor. Hiç karışma. Ne verdiyse sana ona razı ol. Ona çok verdi ya. Ona çok verdiyse Allah'a şikayet. Allah'ın işine karışma. Bu da şirk olur. Varda bima kaseballahu lek. Ne olacak? Tekün agnen nas. Sen o zaman insanların en zengini olursun. İnsanların en zengini Allah'ın verdiğine razı olandır. Allah'ın verdiğine razı olmuyorsa bunun ne karnı doyar ne gözü doyar.
Bu sohbetlerde herkes sorularını sorar, sorunlarını dile getirir ve hep birlikte çözümler aranırdı.
Düşünce ve görüşler açıkça belirtilerek doğruyu aramanın yolu ve olgunluğa ermenin bilgisi hayatın içinde hayattan soyutlanmadan anlatılmaya ve öğretilmeye çalışılırdı. Hoca Efendi sık sık Müslümanların akıllarının ve dikkatlerinin bu dünyadan ve onun içindekilerden daha çok öte dünya üzerinde toplanması ve yoğunlaşması gerektiğini vurgulardı. Hoca Efendi 1979 yılında uzun süre kalmak için gittiği Hicaz'dan ağır hasta olarak 1980 Şubat'ında dönmek zorunda kaldı ve bir ay sonra midesinden bir ameliyat geçirdi. Ameliyattan sonra kısmen sağlığına kavuştu ve evindeki sohbetlerini kesintisiz devam ettirdi. İstanbul'a dönüşünden bir hafta sonra 13 Kasım 1980 Perşembe günü öğleye yakın Yasinler, Fatihalar ve dualar arasında öteki dünyaya göçtü. Hoca Efendi'nin coşku ve gayret dolu, bereketli ömrü, ardında Peygamberimizi sevmenin ve ona bağlanmanın yolunu ve yöntemini öğrenmiş hüzünlü bir ordu bırakarak tamamlanıyordu. Hoca Efendi'nin namazı 14 Kasım 1980 Cuma günü İstanbul Süleymaniye Camii'nde bütün bir Türkiye'nin toplandığı büyük bir cemaat tarafından kılındı. Süleymaniye Camii'nin iç avlusunda feyz aldığı Gümüşhanevi yolunun büyükleri yanında toprağa verildi.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.